Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sıfır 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 yani gece saat on iki ile e, yeme içmeme, pardon sadece yememe orucuna girdim. Saat üç günlük. Bu üç günlük süre içerisinde sadece su içebiliyoruz. Ee, herhangi başka bir sıvı yok. Sigara içmiyorsun. Sadece su içiyorsun. Ee, yemek yeme yok. Bu üç günün sonunda arkadaşlar bütün vücudunuzdaki hücreleriniz yenilenmiş olacak. Kıçınızdaki, başınızdaki, gözünüzdeki, ayağınızdaki, kıçı, baldırınızdaki, kollarınızdaki, kulağınızdaki bütün hücreler yenilenecek ve yepyeni hücrelerle şeye başlayacaksınız. Ee, bunu da Hülya hala, Hülya çekiyor musun? Ee, Hülya bu konuda ne diyorsun acaba bu şeyde e, yapmam?
Ben bunu başaracağını düşünüyorum kesinlikle.
Ay çok mersi, teşekkür ederim. Beni de çek.
Ee, üç, üç gün sonra gerçekten hücrelerinin yenileneceğini düşünüyorum. Beyin hücrelerinin de yenileneceğini düşünüyorum.
Pa bir, çok iyi olacak galiba.
<laughs> Evet.
Beynim çok üst seviyelere çıkacak.
Çok evet. E şimdi bu da bize de yarayacak.
Siz aşağıdan şu kadar küçük göreceğim sizi.
Biz bu da çok iyi olacak. Biz de çok mutlu olacağız yani. Çok evet.
Evet, evet. Tabii ben bundan sonra artık Hülya halanızı diye halanızı beynini şu kadar olarak görürüm ben. Şu kadarcık beyinleri kalmış olur böyle artık o kadar görürüm sizi. Yani inanıyor musun sen bu iç oruca?
<laughs> İnanıyorum kesinlikle. Senin yaptığın her şeye inanıyorum ben.
Aha, gerçekten bir an.
Gerçekten inanıyorum. Yani
<laughs> Kasılmana gerek yok. <laughs> Zorlama kendini. <laughs> Yani başaracağıma inanıyor musun?
kesinlikle inanıyorum. Tam başarılı.
Tamam, göreceğiz. Ben e, zaman zaman da şey yapacağım. yetmiş yedi nokta on kiloyla başladım arkadaşlar. Bir gün sonra tekrardan bir video çekeceğim. Bir gün sonra tekrardan şey yapacağım. Son olarak şey yapacağım. Nasıl hissettiğimi şey yapacağım. Ama buradaki amaç daha sağlıklı olabilmek. Bütün vücut hücreleri. Bunu arkadaşlar çok böyle bilgin olan insanlar falan böyle üst seviyedeki e, insanlardan yapan insanlar var. Bunu gizli yapanlar var. Hiç kimseye böyle topluma şey olmuyor. İlaç kullanmıyorsun. Holistik bir sağlık, bedensel bir güç. E, Hülya'cığım sana da tavsiye ederim. Bir gün inşallah sen de yaparsın böyle bir şey.
Tamam sen de tabii ki.
Sadece su içiyorsun. Üç gün hiçbir şey yemiyorsun, içmiyorsun.
Tamam. Evet evet biliyorum.
Sadece su içiyorsun.
Ama şimdi bir deneyelim, görelim.
Evet. Ben de görelim.
Sonuçlarına bir bakalım.
Tamam. Cenaze namazıma <laughs> cenaze namazıma da <laughs> gelebilir tabii ki.
Ondan sonra <laughs>
Ee,
E, benden çok yaşayacak kesin.
evet. Ben bu duruma göre diyorum ki yani seksen yaşına kadar ben yaşayacaksam bu oruçtan sonra seksen üç yıl yaşayacağım yani.
Oy.
Ömrüme ömür katmaya çalışıyorum. Siz de sen de mesela senin üç beş yıllık bir ömrün var yani.
He.
İşte ondan sonra ne kadar senin daha üç yıl sekiz yani beş sekiz yıl şey yaparsın yani.
Yıl gibi. Ha, anladım. E bir de yaş farkımız var falan filan.
Yani, ya o kadar yaşar mısın bilmiyorum.
Sıralı ölüm nasip olursa <laughs> yaşarım ne zannettim.
O kadar yaşar mısın? <laughs> İyiliğin için söyledim. Senin fazla yok aslında. Ben sana söyleyeyim yani. <laughs> Öyle üç beş dedim ama <laughs> sevin diye söylemiştim. Neyse arkadaşlar.
Beni sevindiriyor.
Bakalım. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Holistik sağlık üzerine bu tür çalışmalar yapacağım. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Hülya sen de bay bay de.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.